Merhabalar arkadaşlar. Duygusal zekanın akademik zekadan daha önemli olduğunu biliyor musunuz? Peki duygusal olarak zeki olduğunuzun göstergelerini biliyor musunuz? Bu videoda sizinle duygusal zekanın önemini ve duygusal olgunluk göstergesi olan yirmi maddeyi paylaşacağım. Öncesinde kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Aramıza yeni katıldıysanız da hoş geldiniz. Yorumlar kısmına bu videoyu nereden izlediğinizi paylaşırsanız memnun olurum. Ben Zeynep Cifci, on beş yıldır A B D'de yaşamaktayım ve lisanslı psikoterapistlik yapmaktayım. Abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basın ve her hafta pazar günleri yayınlanan videolardan ilk siz haberdar olmak için de uyarı zilini açın lütfen. Evet, duygusal olgunluk yaşam ilişkilerinde azami önem arz eden bir kuramdır. Dilerseniz madde madde incelemeye başlayalım. Birincisi, insanların olumsuz davranışlarının çoğunluğunun onların korkularına, kaygılarına, bazen de suçluluk hislerine dayandığını görebilir. Genel geçer toplumsal izlenimlerden birisi olan kötü davranışların temelinde kişinin karakter bozukluğu veya sinsilik kaynaklı olduğunu nadiren düşünürsün. Böyle olunca hep haklı olmak zorunda olduğunuz inancını biraz gevşetip dünyanın hep boş insanlardan ya da kötü insanlardan oluştuğu siyah beyaz düşünce tarzından kendinizi arındırıp gri'nin tonlarını görmeye başlarsınız. İkincisi, aklınızda olanları karşınızdaki kişinin okuyamayacağını öğrenmişsinizdir. Maalesef niyetlerinizi ve duygularınızı net bir şekilde ifade etmek zorunda olduğunuzun da farkındasınızdır. Buna ilaveten vermek istediğiniz mesajın karşındaki kişi tarafından anlaşılması için o mesajın sakin bir ses tonunda ve net bir şekilde ifade edilmesi gerektiğini de bilirsin. Üçüncüsü, bazen yaşantıda bazı hatalar yapabileceğini öğrenmişsindir. Böyle zamanlarda kocaman bir cesaret gösterip arada sırada özür dileme adına da büyük adımlar atmaktan çekinmemeyi öğrenmişsindir. Dördüncüsü, kendine özgüvenli olmayı öğrenmişsindir. Bunun sebebi çok harikulade olduğun için değildir aslında. Ama diğer insanların da senin gibi zorluklarla karşılaştığında, büyük bir projeyle ya da sıkıntıyla yüzleştiklerinde aynı senin gibi kendilerini aptal ve korkak, hatta ve hatta köşeye sıkıştırılmış, çaresiz hissettiklerini bilirsin. Yaşadıkça ömrümüzü, geleceğimizi belirliyoruz dostlar. Bu durum sağlıklıdır. Kimse daha önceden geleceğini bilmiyor. Ancak atılan adımlarla gelecek belirleniyor, şekilleniyor. Beşincisi, anne babanın çocukken sana yaşattıklarından dolayı Ya da hala yaşatmakta oldukları durumlardan dolayı onları affedersin. Çünkü bilirsin ki onlar seni bu dünyaya seni alçaltmak ya da küçük düşürmek için, seni mağdur bırakmak için getirmediler. Onların seni alçalttığı ya da küçük düşürdüğü durumlarda aslında kendi iç dünyalarını sana yansıttıklarını görüp kendi içlerindeki dürtüleriyle ve içgüdüleriyle mücadele ettiklerini bilirsin. Bu aşamada onlara karşı beslediğin öfke, acıma ve merhamete dönüşür. Altıncısı, hayatındaki basit detayların, rutinlerini korumanın, ruh sağlığının üzerinde ne kadar muazzam bir yer ettiğini öğrenirsin. Bunlardan bazıları düzenli uyku, kan şekeri seviyesi, geçmişteki stres seviyesi ve yönetim şekilleri ve yeme düzenidir. Bu sebepledir ki hiçbir zaman önemli veya tartışma konusu olabilecek bir mevzuyu karşındaki kişi ya da kendinizin yeterince dinlendiğine kanaat getirmeden ya da karnınız açken, İngilizce'de bir tabir vardır, hangry diye, yani angry ve hungry kelimelerinin birleşimi, aç ve öfkeli diye Türkçe'ye çevrilen. Eğer bu durumlar varsa ya da karşındaki kişinin bir yere yetişme telaşesi varsa, bu konularda o zaman önemli mevzuyu tartışmayın. Buna teşebbüs etmeyin ve bunu öğrenmişsinizdir. Yedincisi, surat asıp somurtmayı bırakmışsındır. Eğer birisi seni kızdırdıysa öfke ve nefreti içinde günlerce barındırmazsın. Ağırlık yapar çünkü. Yakın zamanda hepimizin öleceğini bilirsin ve karşındaki insanın neyin yanlış gittiğini kendince anlamasını beklemezsin. Ona net bir şekilde sen söylersin, anlarsa affedersin. Anlamazsa farklı bir şekilde ama yine affedersin. Affetmek seni hafifletir. Bunu hiç unutma. Sekizincisi, her alanda mükemmel olunması gerektiği fikrine son verirsin. Hiçbir zaman mükemmel insanlar, mükemmel kariyerler ya da mükemmel hayatlar yoktur. Onun yerine biraz eksenini çevirip Donald Winkles'ın çok manidar ifadelerinden birisi olan good enough, yani yeterince iyi olmayı yönelirsin. Yeterince iyi bir eş, yeterince iyi bir anne, yeterince iyi bir çalışan, yeterince iyi bir evlat, yeterince iyi bir kul. Dokuzuncusu, olayların nasıl sonuçlandığına dair beklentilerini düşürmeyi, hatta beklentisiz olmayı öğrenmişsindir. Bu seni daha sakin, daha sabırlı ve daha affedici bir ruha sevk eder. Böylece aşırı ideal olan yapını biraz esnetebilir ve kolay kolay kızmayan ve enerjisini boşa harcamayan bir insan olursun. Onuncusu, her insanın karakterindeki zayıflıkları, güçlü olduğu yönlerinin iyi dengelenemediğinde oluştuğunu öğrenmişsindir. Aciz yönlerini es geçmektense o kişiyi bir bütün olarak görmeyi öğrenmişsindir. Evet, bazen insanlar kılı kırk yaran, bilgiçlik gösteren niteliktedirler. Ama bunun yanında bu kişi işini yaparken hassas, titizlikten ve e, karışıklık ve hengamede eğer Kaya gibi yerinde ağırlığını koyu-, korumaya devam ediyorsa belki bir diğer insan da dağınık ama aynı zamanda çok zeki ve çok yaratıcı ve öngörülüyse şunu öğrenmişsindir ki, gerçekten şunu öğrenmişsindir. Mükemmel insan yoktur ve kişilerin güçlü olan yönlerinin peşinde acizlikleri onları takip edecektir. On birincisi, hemen aşık oluvermezsin. Hatta aşk artık biraz zordur senin için. Daha az olgunken geçmişinde bir anda aşık oluvermen çok normalken şu anda insanlarla alakalı olarak ne kadar çekici ya da başarılı olursa olsun daha büyük resme bakabilen ve daha tesirli, daha etkili bir görüşe sahipsindir. Yeni bir arayışa girmek yerine beraber olduğun kişiye sadakat geliştirip bulunduğun ilişkiyi beslemektir aslında duygusal olgunluk. On ikincisi, kendinin beraber yaşanması çok kolay olmayan bir insan olduğunu öğrenmişsindir. Belki önceden aşırı hassaslık gibi birçok dikenini kendine batırıyordun. Ancak şimdi nazik bir şekilde yaşadığın insana bu dikenli yönlerini de anlatır ve buna rağmen kendi kendine gönüllü bir mücadeleye girerek bu sivri yönlerini yumuşatmaya başlarsın ve niyet edersin. On üçüncüsü, hatalarını ve çocuksu davranışlarını affetmeyi öğrenirsin. Meyvesiz ağaç gibi olan kişinin kendi kendisine takılmasının kişinin önünü görebilmesini sislendirdiğini öğrenmişsindir. Kendine bir nevi arkadaş olmayı öğrenmişsindir. Yani tabii ki bazen hepimizin aptalca yaptığımız şeyler olduğunu kabul etmeliyiz. Ama buna rağmen yine de sevilmeyi hak ediyorsundur. Hepimizin sevilmeyi hak ettiği gibi. On dördüncüsü, olgunlaşmanın bir kısmının kendi içinde hep olacak, seni bırakmayacak inatçı çocuğunla barışmak olduğunu anlamışsındır. Her durumda yetişkin taklidi yapmak zorunda olmadığının farkındasındır. Bazen kendi içe dönmelerinin olmasını normalleştirmişsindir. İçindeki iki yaşındaki çocuk versiyonunun kafesini kaldırdığında onu müşfik bir şekilde selamlayıp, ihtiyacını giderip ona ilgi gösterirsin. On beşincisi, kendini çok mutlu edeceğini hayal ettiğin kocaman amaç ya da planlara bel bağlamayı bırakmayı öğrenmişsindir. Etrafında olan küçük şeylerden mutlu olmayı, onları kutlamayı ve bu şekilde mutmain olmayı öğrenmişsindir. Bilirsin ki memnuniyet dakikalar içinde gelir ve gider. Eğer bir günün çok yorgun ya da sürekli mücadeleyle geçmediyse belki o gün seni memnun etmeye yetmiştir. Mesela çiçeklere karşı ilgin artmıştır ya da gece gökyüzüne bakmak sana memnuniyet getirir. Küçük hazlardan uzun süren memnuniyetler bulmayı öğrenmişsindir.
On altıncısı, genel manada insanların seninle alakalı ne düşündüklerini umursayı bırak, umursamayı bırakmayı öğrenmişsindir. Diğer insanların fikir ve düşünceleri bazen çamurlu yerler gibidir. O çamurları temizleyip parlatmak için kendini insanüstü yormamayı öğrenmişsindir. Önemli olan sen ve üç beş değer verdiğin kişinin seni sen olduğun için kabul etmeleridir. Popüler olma ya da aşırı sosyal olma çabasından vazgeçmeyi öğrenmiş, bunun yerine sevgiyi dayanak noktası yapmaya başlamışsındır. on yedincisi, olumlu olumsuz geri dönütleri duyma konusunda daha iyi hale gelmişsindir. Seni eleştiren herkesin seninle alakalı kötü düşündüğünü, hata yaptığını ya da seni kıskandığını düşünmeyi <laughs> bırakmışsındır. Bunun yerine bu geri dönütlerin en azından bazılarını göz önünde bulundurmaya başlamış ve bu eleştirileri dinlemeyi öğrenmiş ve bu eleştirilerle de hala hayatta kalabileceğini kabullenmişsindir bu eleştirilere rağmen. Hatta bunu kendi zırhlarını takınıp savunmaya geçmeden yapmaya bile başlamışsındır. on sekizincisi, gün be gün yaşamının amacının mana içerdikçe güzelleştiğini anlamaya başlamışsındır. Yaşadığın problemlerle arana belli bir mesafe koymayı öğrenmiş ve gün geçtikçe kendini dışarı çıkarıp farklı perspektiflerden hayatı anlamlandırmayı, uzun tabiat yürüyüşleri yapmayı ya da bir hayvana sahip çıkmayı. Çünkü hayvanlar bizler gibi hırslı, tamahkar değildirler. Ya da akşamları gökyüzüne bakıp üzerimizdeki galaksileri, gezegenleri görerek şükürlerini, tefekkürlerini sunmayı öğrenmişsindir. on dokuzuncusu, geçmişinin ciddi manada şu anda yaşadığın olaylara verdiğin cevapların rengini, şeklini belirlediğini öğrenmişsindir. Bu cevap mekanizmasından kaynaklanan çarpıklıkların sorumluluğunu almayı da öğrenmişsindir. Çocukluk zamanında yaşadığın olaylardan kaynaklı şu anda bazı durumları abartılı ya da minimize ederek gördüğünün farkındasın. Bu sebeple bazen senin yaralı olabileceğin konular üzerinde ilk vereceğin tepkiyle alakalı biraz kuşkucu olmakta fayda olduğunu öğrenmişsindir. İlk aklına gelen tepkiyle karar vermenin ya da aksiyona geçmenin asıl doğru olmadığını öğrenmişsindir. Mutlak doğru olmadığını öğrenmişsindir. yirmincisi, yeni bir arkadaşlığa başladığında karşındaki kişinin seni fazlasıyla heyecanlandıran, mutlu eden olaylara senin kadar ilgi göstermeyeceğini, bunun yanında da seni üzen, tasalandıran olayları daha fazla dinleyeceğini öğrenmişsindir. Bunun sebebi senin başarılarını kıskanmaları değil, senin acı ve kederini dinlerken kendi içlerinde de bu acılarla ilgili olarak, ilgili olarak daha az yalnız hissettiklerini görmektir. Bu sayede daha iyi bir arkadaş olabilmenin aslında acizliklerini ve zorluklarını paylaşmaktan geçtiğini öğrenmiş olursun. Peki sizce başka hangi işaret ve göstergeler duygusal olgunluk ya da duygusal zeka göstergesidir? Yorumlara paylaşın. Selamlar. Görüşmek üzere.